Merhaba gençler, yeni bir konumuzla karşınızdayız. Birinci dereceden eşitsizliklerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer adı basit eşitsizlikler olarak da geçer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazı kaynaklar basit eşitsizlikler, bazı kaynaklarda birinci dereceden eşitsizlikler olarak geçer. İlk önce aralık kavramını bir anlatalım. Aralık kavramını bir açıklayalım. Şöyle A ve B birer gerçek sayı olacak. A B'den küçük veya B A'dan küçük fark etmez. Bu A ile B arasındaki sayıları ifade etmek için kullandığımız kavramdır. Aralık kavramı. İki gerçek sayı arasındaki sayıları ifade etmek için kullanılır. Buradan başlayarak açık aralık diyelim. Açık aralıkta nedir arkadaşlar? Sağ ve sol değerlerimiz nedir? Çözüm kümesine dahil değildir. Bunu nasıl göstereceğiz? Eşitsizlik olarak şu şekilde. A küçük, X küçük B ve aralık olarak da parantez içinde şu şekilde ifade edeceğiz. Bakın A tarafından ve B tarafından nedir? Normal parantez kullandık. Kapalı aralığa gelirsek eğer, kapalı aralıkta iki uç değerde nedir? Dahildir. O zaman ne diyeceğiz? Eşitsizlik olarak şu şekilde göstereceğiz. A küçük eşit X küçük eşit B diyeceğiz. Bunu da parantezle şu şekilde ifade edeceğiz. A tarafından ve B tarafından nedir? Köşeli parantezlerle ifade edeceğiz. Köşeli parantez demek o eleman çözüm kümesine dahil demektir. Köşeli parantez varsa dahil demektir. Normal parantez varsa dahil değil demektir. Yarı açık aralığa gelelim. Yarı açık aralıkta ise nedir? Uç değerlerden birisi dahildir, bir tanesi değildir. Mesela burada nedir? A değeri dahil, B değeri dahil değil. Ne diyeceğiz o zaman? A küçük eşit X küçük eşit B diyeceğiz. Bunu da nasıl göstereceğiz? A tarafından bakın köşeli parantezde, B tarafından normal parantezde göstereceğiz. Burada A değeri dahil, B değeri dahil değil. Aşağıdaki durumda ise bakın A değerimiz bu sefer sol değerimiz dahil değil. Sağ değerimiz ise dahil. Bakın içi dolu yuvarlak var. A değeri dahil değil, içi boş yuvarlak. Sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyoruz. Eşitsizlik olarak ise nasıl göstereceğiz? A küçük eşit X küçük eşit, düzeltiyorum. A küçük X küçük eşit B olarak göstereceğiz. Parantezde ise A tarafından normal parantez, B tarafından ise köşeli parantez olarak ne yapacağız? Göstereceğiz diyoruz. Peki örneğimize bakalım. Örneğimizde ne demek istediğimizi daha iyi açıklayalım. Şöyle bir örneğimiz var. Eksi 4 ve 7 aralığı var. Eksi 4'ün içi dolu. 7'den nedir arkadaşlar? Bakın 7'nin içi boş. Bu ne demek? 7 dahil değil. Eksi 4'ün içi dolu. Eksi 4 dahil. Nedir bu? Eksi 4. Eksi 4'ten kapalı parantez virgül. 7'den açık parantez. 7 dahil değil. Sayı doğrusunda böyle gösteriyoruz. Eşitsizlik olarak ise şöyle ifade ederiz. Eksi 4 küçük eşit x küçüktür 7 diyeceğiz. Bu arayı göstermek için eşitsizlik olarak bunu kullanacağız diyoruz. Hemen eşitsizliğimizin özelliklerine gelelim. Arkadaşlar eşitsizliği çözerken ne yapıyoruz?
Denklem çözer gibi çözüyoruz. Yalnız kritik bir durum var. O da şu: negatif bir sayıyla eşitsizlik sisteminin tamamını çarpıyorsak veya bölüyorsak o zaman yön değiştirecek. Onun dışında yön değiştirmek yok. Diğer bir hususta arkadaşlar ne yapmıyoruz? Sakın ha içler dışlar çarpımı yapmayın arkadaşlar. Ne diyoruz? İçler dışlar çarpımından uzak durun. Yani şöyle bir şey verirse bize, örnek yazıyorum buraya. A bölü B küçüktür C bölü D derse ne yapmayın sakın? Şu şekilde içler dışlar çarpımı yapmayın arkadaşlar. Tamam mı? Uzak durun bundan. Bilginiz olsun. Eşitsizliğin özellikleri nedir? Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleyebilirsiniz. Ya da eşitsizliğin her iki tarafından aynı sayıyı çıkarabilirsiniz. Yön değiştirmez. Kesinlikle yön değiştirmez ekleme çıkarmada. İkinci özelliğimiz, eşitsizliğin tüm tarafları aynı pozitif sayıyla ne yapılabilir? Çarpılabilir, bölünebilir. Eşitsizlik yön değiştirmez. Ama negatif bir sayıyla çarpma bölme varsa, değil mi arkadaşlar? Bakın burada A nedir? Negatif sayıyı temsil ediyor. Eğer siz şu eşitsizliği negatif bir sayıyla çarparsanız eşitsizlik ters yöne döner diyoruz. Veya bölerseniz aynı şekilde nedir? Ters yöne döner diyoruz. Devam edelim. Örneğimizi çözelim. Eşit ne diyor? 4x eksi 4 bölü 3 küçük 12 eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşitsizliğin her iki tarafını aynı pozitif sayıyla çarpabiliyordum. O zaman ben her iki tarafını ne yapayım? 3 ile çarpayım o zaman. Ne oldu bakın, şuradaki 3'ler sadeleşti. Ne kaldı burada? 4x eksi 4 kaldı. Küçüktür. 3 ile de 12'yi çarptınız. Ne yaptı? 36. Ne demiştim? Denklem çözer gibi hareket edebilirsiniz. Veya şunu yaparsınız. Hemen kırmızı rengimi açayım. Her iki tarafa 4 ekliyorum. Ne oldu o zaman? Şu artı 4 diyelim. Şu 4'ler birbirini sıfırladı. Ne kaldı burada? 4x küçüktür. Bu taraf ne oldu arkadaşlar? 40 oldu. Şimdi her iki tarafı 4'e bölerseniz ne olur? X küçüktür 10 olur. X 10'dan küçük ve en büyük tam sayı olarak ne olabilir? X eşittir 9 olur diyoruz arkadaşlar. Diğer bir örneğimize geçelim. Üçüncü örneğimiz 15 artı 3x bölü 2 küçüktür 4x eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısı. Ne yapıyoruz? Yine her iki tarafı aynı sayıyla çarpıyoruz. 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. Ne oldu? Şu ikiler sadeleşti. Burada ne kaldı? 15 artı 3x küçüktür 8x oldu. 3x'i karşıya atın arkadaşlar. Yön değiştirme olmaz. Rahat olun. 15 küçüktür. 3x'i buraya attığınızda burada ne kaldı? 5x kaldı. Her iki tarafı 5'e bölerseniz, 5'i gösterelim 5'i böldüğümüzü. Ne olacak arkadaşlar? Sağ tarafımız x, sol tarafımız 3. Yani x 3'ten büyük bir değer. Alabileceği o zaman en küçük değer ne olur? X eşittir 4 olur diyoruz. Dördüncü örneğimize bakalım. X ve y gerçel sayılardır. 3x eksi y eşittir 8. Eksi 3 küçük x küçük 6 olduğuna göre y'nin en geniş değer aralığını bulunuz.
Arkadaşlar şu denklemi şuraya yazıyorum. Şuradaki denklemi şuraya yazıyorum. 3x eksi y eşittir 8. Benim y'yi yalnız bırakmam lazım burada. Hemen şu y'yi karşıya atıyorum. 8'i de bu tarafa alıyorum. Ne oldu? 3x eksi 8 eşittir y oldu. Benim elimde hangi eşitsizlik var? Eksi 3 küçük, x küçük 6 var. Arkadaşlar ben şuradaki eşitsizliği x'i neye benzeteceğim? 3x eksi 8 haline getireceğim. Onun için ne yapmam lazım? Her tarafı önce bir ne yapıyorum? Çarpı 3 diyorum. Bütün eşitsizliği 3 ile çarpıyorum. Ne oldu? Eksi 9 küçük, 3x küçük 18 oldu. Şimdi ne yapıyorum? Bakın eksi 8 var. Diyeceğim ki her taraftan 8 çıkaralım. 8 çıkarırsanız eksi 9'dan 8 çıkarırsanız eksi 17 küçük 3x eksi 8 küçük ne oldu arkadaşlar? 10 oldu diyoruz. 3x eksi 8'imiz neye eşitti bizim? Y'ye eşitti. O zaman onun yerine y yazalım şöyle. Y'yi yazdım. Burası 10'du. Burası eksi 17 idi. Evet, y'nin en geniş değer aralığı bakın ne oldu arkadaşlar? Eksi 17 10 açık aralığı oldu. Onda nasıl yazarız? Aralık olarak şöyle tanımlayalım hemen. Onu da ifade edelim. Eksi 17, eksi 17'den açık parantez, virgül 10, 10 tarafından yine nedir? Açık parantez olur diyoruz. Devam edelim yeni bir kuralımızla. Kuralımızda şunu söylüyor. A küçük x küçük b ve c küçük y küçük d. X ve y tam sayı, x ve y düzeltiyorum. X ve y tam sayı ise bu aralıklardan uygun olan x ve y değerleri seçilir ve sonuca gidilir. Yani bize bilinmeyenin tam sayı olduğunu söylüyorsa x o değerlerin yerine ne yapacağız? Tam sayı değeri vereceğiz. Aralık bulmaya ne yapmayacağız? Çalışmayacağız. Hemen bu örneğimizle devam edelim. Ne diyor? X 3 ile 6 aralığında, y de eksi 3 ile 4 aralığında olduğuna göre 3x eksi 4y ifadesini alabileceği en büyük değer diyor. En büyük olması için x'e olabildiğince büyük vermem lazım. Şu aralığa bakıyorum. X'in en büyük değeri ne olabilir? 5 olur arkadaşlar. X'e yazabileceğim en büyük değer 5. Y'ye de en küçük değeri vermem lazım. Önünde de eksi var. Ne yapar arkadaşlar? Pozitife döner ve en büyük değeri elde ederiz. O zaman y'nin yerine ben ne yazıyorum en küçük olarak? Parantez içinde yazayım onu. Eksi 2 yazarız. Peki o zaman ne olur? 3 çarpı 5 eksi 4 çarpı eksi 2. Ne yapar burası? 3 kere 5 15 artı 8 toplarsanız ne eder değerli arkadaşlar? 23 eder. Bu şartlarda bu ifadenin alabileceği büyük değer 23'tür diyoruz. Devam edelim. Kuralımız şöyle. Aynı yönlü eşitsizlikler. Bakın aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabilir ancak çıkarılamaz. Ne yapmıyorsunuz? Eşitsizlik sistemi aynı yöne bakıyorsa iki eşitsizlik sistemi taraf tarafa toplayabiliyorsunuz. Fakat şunu yapamıyorsunuz. Taraf tarafa çıkarmadan uzak duruyorsunuz. Yapmıyorsunuz. Yanlış bir şey. Ha, çıkarma yapmamız gerekirse, çıkarma yapmak zorunda kalırsak onu da şu şekilde yapıyoruz. Eşitsizliklerden birisini eksi 1'e çarpıyoruz. Daha sonra iki eşitsizliği taraf tarafa topluyoruz. Bir tanesini eksi 1 ile çarpıyoruz. Sonra taraf tarafa topluyoruz. Buna dikkat edelim.
Peki bu toplama işlemini yaparken biz bu küçüktür, büyüktür, büyük, küçük eşit, büyük eşit ifadesini nasıl ayarlayacağız? Şu şekilde. Eğer iki ifade de dahil değilse, yani iki ifadede de eşitlik yoksa sonuçta da dahillik yoktur arkadaşlar. Birinde dahil değil, birinde dahil de olsa sonuç yine nedir? Dahil değildir şeklinde olacak. Dahil olması için arkadaşlar iki tarafta da ne olması lazım? Eşitlik olması lazım. Bu durumda nedir? Sonuç eşittir olacak diyoruz. Yani küçük eşittirse küçük eşittir, büyük eşittirse büyük eşittir olacak diyoruz. Peki şu örneğimizi çözelim. Bu dersimizi burada bitirelim. X ve Y reel sayılardır. Eksi 3 x, eksi 3 küçük x küçük eşit 4. Eksi 5 küçük eşit y küçük eşit 7 olduğuna göre x artı y toplamının en geniş değer aralığını. Herhangi bir işlem yapmadan ne yapabiliriz? Taraf tarafa doğrudan toplayabiliriz. Önce işaretleri ayarlayalım. Bakın burada küçüktür, burada küçük eşittir diyor. O zaman ne diyeceğim? Bu tarafın işareti küçüktür diyeceğim. Şuraya bakın. Küçük eşittir. Burada küçük eşittir. O zaman ikisi de dahil olduğu için ne diyeceğim buraya? Küçük eşittir diyeceğim. Ortaya ne gelecek arkadaşlar? Tabii ki x artı y gelecek. Sağ taraf 4 ile 7'yi toplarsanız 11 olur. Sol taraf eksi 3 ile eksi 5'i toplarsanız eksi 8 olur diyoruz. Aralığı bulduk arkadaşlar. Şöyle diyelim. Çözüm aralığı eşittir. Eksi 8 dahil değil. 11 dahil. Yani 11 tarafından köşeli parantezde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Bu dersimizi burada bitireceğim arkadaşlar. Çalışmaya, soru çözmeye devam edin. Çalışmalarınızı yarıda bırakmayın. Kolay gelsin. İyi günler.